Selamünaleyküm dostlar. YouTube çekimlerimize bir süre ara vermiştik biliyorsunuz. Bir süre dediğimde galiba sekiz ay oldu. Ondan önce bir sekiz aylık daha boşluk vardı. İşte insanın hayatında çeşitli engeller çıkıyor. Şimdi hızlı bir şekilde girelim ve YouTube çekimlerimize inşallah devam edelim. Önümüzdeki günlerde büyük ataklarımız olacak inşallah bu konuda. Şimdi pek çok talep geldi. Dediler ki Sezen Aksu, Sezen Aksu'nun bu hakaretleri, Hazreti Adem ile Hazreti Havva'ya hakaretleri. Hakaret cahil, cahil. Hani hakaretler demeyeyim de hakaret diyelim, cahil. Şimdi Ebu Cehil var biliyorsunuz. Ebu Cehil e, Hazreti Peygamber'e en fazla düşmanlık edenlerden. Hatta namaz kıldığı için Hazreti Peygamber'i tehdit edenlerden. Ebu Cehil, cahillerin babası, cahillerin atası. Böyle bir anlamı var. Dolayısıyla ben cahil sözünü bırakın bir peygamber için, mübarek zatlar için, herhangi bir insan için bile kullanmak istemiyorum. Çok tehlikeli bir söz. Şimdi efendim işin ilahiyat boyutu, dini boyutu vesaire bir tarafa, benden daha çok siyasi boyutunu değerlendirmem isteniyor. Baktım gerçekten şaşırtıcı geliyor mu bilmiyorum. Ali Babacan bu Sezen Aksu'ya, bu hakarete tam destek vermiş. Ve bu işi fikir ve ifade hürriyeti çerçevesinde görmüş. Allah Allah. Şimdi cahil demek, hakaret etmek, hele mübarek zatlara hakaret etmek, ifade hürriyeti çerçevesinde. Yani hiç kimseye hakaret etmek ifade hürriyeti çerçevesinde olamaz derken ben sürekli olarak güzel dille hitap edin, zorlaştırmayınız, kolaylaştırınız. O hadis-i şerifi hatırlatırken tutuyor Ali Babacan Bilderberg. Şimdi Bilderberg'e de nereden geldik? O da bir anda kafamıza geldi. Tutuyor ve fikir ve ifade hürriyeti çerçevesinde diyor. Şimdi siyasi taktik. Şimdi Ali Babacan birkaç taktik uyguladı. En, en barizi azgın azınlıklar dedi biliyorsunuz. Azgın azınlık ne demektir? yirmi sekiz Şubat sürecinde biz bunu çok kullanırdık. Galiba ilk kullananlardan biriyim. Bilemiyorum. Benden önce kaç tane var ama bu azgın azınlık sözünü ben çok kullandım. Azgın azınlık yani milletin değerleriyle çatışan insanlar. Milletin değerlerine savaş açmış insanlar. Topyekün savaş. O zamanın hürriyetinin o manşetini hatırlayın. Topyekün savaş. Şimdi azgın azınlık bir konuşmasında azgın azınlık ifadesini kullanmıştı ve demişti ki rövanşist bir azgın azınlık var. Onlar intikam peşinde. Ülkeyi bunlara da bırakmayacağız. Merak etme, hani ben varım. Merak etmeyin, ben varım burada. Şimdi C H P kesiminden tepkiler gelmişti. Hani bir zihniyetten tepkiler gelmişti. Ya ne demek istiyorsun? Açık konuş vesaire bilmem ne.
Ee, ben o zaman şunu yazmıştım. Demiştim ki Ali Babacan bir tarafa, yani muhafazakarlara pas atıyor. Diyor ki merak etmeyin ben buradayım. Ama ben buradayım deyince öbür tarafta tepki gösterdi. Ya sen azgın azınlık e, kime diyorsun, bu Serdar Arseven gibi e, insanların kullandığı bir ifadedir vesaire diye. Sonra şimdi de Ali Babacan oradan tepki aldı. Birkaç manevra düzeltmeye çalıştı. Ben onu kastetmemiştim, bunu kastetmiştim vesaire. Eski zamanı, yeni zamanı. Şimdi de Sezen Aksu'ya tam destek verdi. Sezen Aksu'ya destek değil bu aslında. Aslında bu o cahil ifadesine destek ve diyor ki ey diyor C H P ve işte diğerleri, diğerleri, diğerleri beni kabul edebilirsiniz diyor. Hatırlayın Kemal Kılıçdaroğlu da helalleşmeden önce, helalleşmeden önce ne demişti? Ne demişti efendim? Efendim bana inanmıyorsanız, yani biz başörtüsünü yasaklamayacağız yeniden. Bana inanmıyorsanız kime inanın? Temel Karamollaoğlu beyefendiye inanın. Kime inanın? Ahmet Davutoğlu beyefendiye inanın. Kime inanın? Ali Babacan beyefendiye inanın. Yani bana inanmayabilirsiniz. Ben C H P'nin genel başkanıyım. Bu konuda hani din ve vicdan hürriyeti konusunda sabıkalıyız biz. Hani ama bak bunlar var. Muhafazakar insanlar var etrafımızda. Onlarla işbirliği yapıyoruz. Ben bunu yapmak istesem bile müsaade ederler mi? İşte şahitlerim. Şimdi işte şahitlerden birini gördük. Şimdi Bilderberg demiştim biliyorsunuz. Bilderberg'e çok az kişi davetlidir. Mesela davet edilmiştir. Mesela Sedat Ergin, mesela Selahattin Beyazıt mıydı? İsmini hatırlayamayabilirim. Unutmuş olabilirim ya da karıştırabilirim. Ali Babacan da ama davetliydi ve Fehmi Koru davetliydi. Çok ilginç değil mi? O zamanlar ben yazmıştım. Demiştim ki ya Ali Babacan'ın hani tavırlarında bir acayiplik seziyorum. Abdüllatif Şener için de yazmıştım. O zamanlar AK Partililer bana tepki göstermişti. Sen ne demek istiyorsun? Sen ne demek istiyorsun? Hmm, falan diye. Sonra ne oldu? Sonra bugünkü şeyler oldu. Bugünkü olanlar oldu. Şunu hakkı da teslim etmem lazım. İki e, genel başkan. Bir Sayın Devlet Bahçeli M H P Genel Başkanı ve Yeniden Refah Partisi Genel Başkanı Fatih Erbakan. Her ikisi de çok net tavır koydular. Yine e, eski futbolcu Alpay Özalan, şimdi AK Parti milletvekili, o da çok tepki koydu. Çok ilginç bir şey değil mi? Mehmet Boynu Kalınlara, ne bileyim efendim diğer konuşanlara, diğer konuşanlara, hakkı haykıranlara böyle parmak sallayanlar, parmak sallayan bazı parti yöneticileri, bazı milletvekilleri konu Sezen Aksu olunca ortada kuyu var, yandan geç yaptılar. Baktım hiçbir şey görmedim. Bu da arayış. Hani ne olur bunlarla aram kötü olmasın da yarın öbür gün bir şeyler değişirse, yarın öbür gün efendim şartlar değişirse. Şimdi bunlar da var. Bunları da görüyoruz. Bunları da not ediyoruz. Şimdi bu söylediklerimden Çokları hoşlanmayabilir. Hani ne İsa'ya ne Musa'ya durumlar oluyor ya bizim işlerde. Ya ben kimseye yaranma derdinde değilim. Ne diyorum? Bu milletin değerlerine kim hakaret ederse etsin, karşısında Allah'ın izniyle beni değil beni de bulacaktır diyorum. Ve şunu da söylüyorum. Hani Ali Babacan fikir ve ifade hürriyeti diyor ya. Zamanında biliyorsunuz bir şey özel harekatçı, bu terörle mücadelede büyük başarılar göstermiş bir özel harekatçı, e, Anıtkabir'in masraflarını konu etmişti. Masraflarını sadece. Hakaret yok, ne bileyim küfür, hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok. Ama ve lakin bundan dolayı mahkum olmuştu. Şimdi fikir ve ifade hürriyeti diyen, hani Sezen Aksu'nun o cahil hakaretine fikir ve ifade hürriyetidir diyen Ali Babacan acaba özel harekat mensubuna, polisine destek verdi mi? Diğer beş bin sekiz yüz on altı mağdurlarına destek verdi mi? Ha bakın şunu söylemiyorum. Mustafa Kemal Atatürk'e hiç kimse hakaret etmesin. Ben hakaretten yana değilim. Hiç sevmem öyle şeyleri. Hiç girmem öyle işlere. Ama ve lakin şimdi Sezen Aksu'nunkine sen ifade hürriyeti, fikir ve ifade hürriyeti deyip de bu tarafa da böyle yaparsan Sayın Ali Babacan çatı adaylığı hadi bakalım olacak mı? Sayın Abdullah Gül'ünki olmadı. Bir yere takıldı. Bir yerlere takıldı. Bakalım olacak mı? Çatı işleri çok iyi işler değil. İnce hesaplar çok iyi hesaplar değil. Bu milletin gönlünde olacaksın. Yoksa çatıya çıkmışsın ne, çıkmamışsın ne. Ki çıkamazsın da. Bakın Ekrem İmamoğlu var. Kılıçdaroğlu var. Şu var, bu var. Diyorlar ki ya Ali Babacan gibi AK Parti eskilerine mi biz muhtaç olacağız diyorlar. Dolayısıyla Ali Babacan, Sayın Ali Babacan. Ne diyeyim? Sizin fikir ve ifade hürriyeti çerçevesinde gördüğünüz o ifadeyi, o kelimeyi sizin için kullanmak istemiyorum ve kullanmıyorum. Hayırlı günler. Dostlar, kanalımıza abone olacaksınız değil mi? Bakın bir şeyler yapacağım daha inşallah. Desteklerinizi bekliyorum. Abone olun. Abone olun. Bir de yorumlarınızı yazın. Bir de böyle mi yapılıyor? Like, like, like. Hayırlı akşamlar, hayırlı günler. Her ne saatte izliyorsanız.